Evet, şimdi şöyle <laughs> videonun girişini şu an yapıyorum. Aslında dün başladım. Hiç yapmak istemiyorum ama birincisi video şeyim yok, <laughs> konum yok. İkincisi de zaten kilo vermek istiyordum ve videolarını çok izledim. İnsanlar gerçekten çok, yani 2 haftada çok fazla değişiyor vücutları ve neden denemeyeyim dedim zaten kilo vermek istiyorken. Dün aslında başladım ama mezur olmadığı için hem kendimi ölçemedim hem de giriş yapamadım videoya. O yüzden şimdi giriş yapıyor olayım. Bir dakika. Ben onu söylemek istemiyorum. <laughs> Söylemek zorunda mıyım? <laughs> 78. Sinirlerim bozuldu. Dün bir şey diyeceğim. Dün yaptım ya, şu an kollarımı hareket ettiremiyorum. Bir dakika dur. 55. 90 60 90 olmuyor muydu ideal? 98.
Tamam.
<laughs> Yani 98 78.
Okey. He?
108.
Ha? Şu 90'a düşecek o.
91. 29. O zaman ben şimdi ikinci günün sporuna başlayacağım ama şimdi maalesef senin göbeğin var.
Başka? Hı. Benim de göbeğimi ölç bakayım. Ben sen yaparken kilo verecek miyim bakalım.
<laughs> Niye, stresten ve sinirden mi? Evet, şimdi benim yapacağım challenge bu. 2 haftalık challenge. Bu arada ay, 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 düşüyorum. <laughs> Bunu çekmeyi unuttuğum için videonun başında spor yaptıktan sonra çekiyorum şu an. O yüzden biraz nefes nefeseyim, kusura bakmayın. Ben böyle bir şey görmedim ya. İnanılmaz midem bulanıyor çünkü uzun zamandır bu kadar kondisyon gerektiren bir şey yapmamıştım. <laughs> Çok zorlandım ya gerçekten. İnsan yapamaz yani bunu. Umarım ilerleyen günlerde yani daha fazla yol kat edip daha fazla yani ne bileyim işte daha yapabilirim. Çünkü gerçekten çok zorlandım hareketleri yaparken. <clears throat> Çoğunu yapamadım yani. İşte yarısında bıraktığım oldu. Ara verdim iki arasında çünkü midem bulandı. Ama bitirmek istedim çünkü bu challenge'ı sonuna kadar yapmak istiyorum ama izlediğim kadarıyla herkes de ilk gün aynı şey oluyor. O yüzden çok da şey hissetmiyorum şu an. İşte yapamadım falan. Çünkü hani spor yapmayan herkes de aynı şeyi gördüm ya, bu kadar zorlanıyorlardı. Ama yani 14. günün sonuna doğru hepsi bir şekilde daha işte kondisyonları artmış, hareketleri yapabiliyorlardı. Ben de öyle olacağını ümit ediyorum. Umarım <laughs> öyle olur çünkü şu an hiç iyi hissetmiyorum, yapmak istemiyorum yani ama maalesef no pain no gain demişler. Ben gidiyorum, hiç iyi değilim çünkü kusacağım artık, yeter. Evet, araya giriyorum çünkü bugün 3. günüm. Ben bir yerde sabit durabilir miyim ya? Ben yürümeden konuşmakta çok zorlanıyorum. Bütün kaslarım tek tek ağrıyor. Dün gerçekten yani ikinci günü çekmedim çünkü gerçekten çok canım yanıyordu. Kaslarım çok ağrıyordu. Ve hani yaparken hani çok kötü hissediyordum. Bugünün videosunu koymayı düşünmüyorum. Ben şahsen bu tarz videoları izlerken hep böyle sonuna sarıyorum ki sonucu göreyim. Yani insanların spor yaptığı kısımları izlemiyorum. O yüzden de size o kısımları çok fazla koyup size sıkmak istemiyorum. O yüzden bilgilendirme amaçlıydı bu. Hadi öptüm. <laughs> Yapamayacağım ben.
Ya bitti işte.
Bir tane daha video var.
Acı yok, acı yok.
Acı var acı.
Acı yok.
Acı var.
Audrey. Audrey.
7. günün sporunu da bitirdim. <laughs> Ama hiç iyi değilim. Çok yoruldum. Ya ilk güne nazaran, ilk yaptığım güne nazaran şu anda daha iyi durumdayım sanırım. Yani daha güçlü hissediyorum vücudumu. O kadar çok zorlanmıyorum yaparken ama vücudumda hiçbir fark görmüyorum. Yani şu an bir hafta oldu bugünle beraber. Ve insanların videolarını izlediğinde bir haftada çok fazla değişim gösteriyorlardı. Bende şu an hiçbir şey yok. İlk gün neysem öyle hala oyum ve bu biraz açıkçası sinirimi bozuyor. Ama olmazsa da yapacak bir şeyim yok yani artık başka challenge'larım denerim, başka bir şeylerim denerim bilmiyorum ama gerçekten her gün yapıyorum. Yani düzgün yapıyorum. Bazen hareketleri yapamasam bile pes etmeyip bırakmıyorum yani. Bir şekilde devam etmeye çalışıyorum ama bilmiyorum, birazcık moralim bozuk o yüzden ama tabii daha bir haftamız daha var. Bakalım ne olacak. Az önce kendimi ölçtüm tekrar bir hafta doldu diye. Ve çok mutsuzum çünkü bunu en çok yapmak istememin sebebi göbeğimin erimesiydi. Yani göbek kası istememdi. O yüzden sinirlerim boşaldı. <laughs> Neyse ölçtüm her yerimden, yani ölçtüm her yerden santim olarak incelmişim. Göbeğim hariç, göbeğim aynı. <laughs> Neden? <laughs> Neden göbeğim incelmiyor?
Evet, 14. günü de bitirdim. Bu challenge'ı da bitirdim. Ama şimdi gidip ilk önce duş alacağım. Üstümü değiştireceğim. Yemek yiyeceğim. Sonra sizinle konuşmaya geleceğim. Nasıl geçti, ne yaptım ve ölçeceğiz beni. O yüzden birazdan görüşürüz. Evet, ilk ölçürken giydiğim kıyafetlerin aynısını giydim. Şimdi yine ölçeceğim. <clears throat> 30 işte baba. <laughs>
Yani o 29 buçuk.
29-30. 29,5.
29 buçuk. 70. Biraz kaldır.
Niye kaldırayım?
78.
Göğüslerimi ölçelim.
Aç bakalım.
96.
Tamam.
Aşağıya ölçelim.
Hafif yukarı kaldır. Ha, çok güzel.
105.
Peki.
Bir de bacağımda 57. Şimdi sizin için de before after'ını yaptım, öncesi sonrasını. Bu iki resimde de gördüğünüz gibi aslında bir fark var. Yok değil ama çok fazla yani alt bedenden kaybetmişim. Zaten göbekten hiç kaybetmemişim. Göğüsten kaybetmişim. Kollarımda muhtemelen kaslandığı için şu an arttı diye düşünüyorum. Çünkü devam edeceğim. Bu sefer spor yapmadan önce aslında biraz böyle koşu, yürüyüş, biraz daha böyle yağ yakmak üzerine, işte daha biraz daha kilo vermek üzerine bir şeyler yapacağım ki sonrasında kaslanmaya geçeyim. Bir şeyler deneyeceğim. Bakalım neler olacak. Ben de çok heyecanlıyım çünkü şu anda birazcık bile olsa santim olarak inceldiğimi görmek moralimi yani bir tık da olsa yükseltti ama hala moralim aşağıda. Neyse. Biraz yorgun gözüküyorum, kusura bakmayın çünkü bugün çok yoğun bir gün geçirdim. Hepinizi işte Trakya'da ne yapacağım. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Kesinlikle kuvvetlendiğimi düşünüyorum bunları yaparken. İlk yaptığım günle son yaptığım gün arasında dağlar kadar fark var. Yani vücudumun kuvvetlendiğini hissediyorum. İşe yaramıyor asla diyemem ama videoda bilmiyorum yani benim metabolizmamdan mı kaynaklı, benim vücut tipimden mi kaynaklı bilmiyorum ama ben de gördüğünüz gibi yani. Ama yani bana en büyük yararı sanırım şu an vücudumu kuvvetlendirmekle alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani baktığım zaman gerçekten 14. günde çok daha fazla şey yapabilecek durumdaydım. Vücut kapasitesi olarak, kondisyon olarak. Yani ben yemeğe devam ettim bu arada, özel bir diyet yapmadım ama izlediğim çoğu insan da bunu söylüyordu yani ben diyet yapmadan yaptım bunu.
Ama ben sizin de gördüğünüz üzere şu anda çok bir değişiklik yok yani vücudumda. Nasıl insanlar 7-8 santim incelmiş onu da anlamış değilim. Başka yapmamı istediğiniz challenge'lar ya da başka bir şey olursa bana yorum olarak aşağıya yazın. Beni takip edip daha doğrusu abone olup <laughs> videoyu beğenmeyi unutmayın. Yani beğenin abi, abone de olun ki artalım çoğalalım yani. Teşekkür ediyorum destekleriniz için. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.